İsmim Deniz Bedir. Erzurum Teknik Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Görev yerim Spor Bilimleri Fakültesi. Bu fakültede TÜBİTAK projesi için biz kayakla atlama branşını seçtik. Bu kayakla atlama özellikle Türkiye'de iki bin on bir Üniversiyat oyunları kapsamında başlamış ve başladığı günden itibaren günümüze kadar hızla gelişme kat etmiş bir branş. Her ne kadar hızlı gelişme kat etsek de tam istediğimiz durumda değil kayakla atlamada. Özellikle sporcu sayısının az olması bizim için önemli problemlerden birisi. Bunun da bazı sebepleri var. Özellikle kayakla atlama kulelerinin yapım maliyeti yaklaşık yirmi otuz milyon euro civarında olması bu tesislerin Türkiye genelinde yapılmasının önündeki en büyük engellerden birisi. Yapım maliyetlerinin bu kadar yüksek olmasına rağmen ne yazık ki kayakla atlama branşında antrenman yapılabilecek tesisler ve antrenman sistemlerinde bir eksiklikle karşılaşmaktayız. Bu eksikliği gidermek için biz TÜBİTAK kurumuna kayakla atlama simülatörü yapımı ile alakalı bir proje teklifi verdik. Projemiz hakem sürecinden geçtikten sonra desteklenmeye layık görüldü. Bu kapsamda biz Erzurum'da bir kayakla atlama simülatörü oluşturacağız. Bu simülatör elektronik ortamda hazırlanacak ve üç boyutlu sanal gerçeklikle desteklenmiş bir antrenman sistemi olacak. Bu sayede kayakla atlama sporcuları herhangi bir e, kayakla atlama e, kulesi ya da e, tesisi olmadan kendilerini yıl boyunca geliştirebilecekleri bir antrenman sistemine kavuşmuş olacak. Bu antrenman sisteminin gerçek hayatla örtüşüp örtüşmediğini de şu şekilde deneysel bir prosedürle ortaya koyacağız. Biz kayakla atlamacıların kuleden atlarken ki beyin görüntüleme sistemiyle beyin, beyinlerinde ne tür değişiklikler oluyor bunları ortaya koyacağız anlık olarak. Kısacası fNIRS cihazıyla biz bunları atlatacağız. Sonrasında kendi oluşturduğumuz simülatörde antrenman yaparken beyindeki tepkimeleri ölçeceğiz ve bunlar arasındaki ilişkiyi ortaya koyacağız. Simülatörümüzün ne kadar etkili olduğunu göstermek açısından deney ve kontrol gruplarını ayırıp deney grubunda antrenman yapan sporcuların performanslarını, kayakla atlama mesafelerini ve tekniklerini inceleyerek bunları nicel verilerle ortaya koymayı planlıyoruz. Üniversitemizde buna benzer araştırmalar ve projeler yoğunlukla yapılmakta. Erzurum Teknik Üniversitesi bünyesinde Kış Sporları ve Teknolojileri Uygulama Araştırma Merkezi kurmayı planlıyoruz. Projemizin uygulama alanıyla Bu araştırma merkezinin uygulama alanları örtüşmektedir. Bu kapsamda Erzurum Teknik Üniversitesi'nin özellikle spor alanında kış sporlarına yöneldiğini ve bu alandaki çalışmalara destek verdiğini söyleyebiliriz. İyi bir eğitim almak isteyen ve bu alanlarda araştırma yapmak isteyen aday öğrencilerimizi Erzurum Teknik Üniversitesi'ne bekleriz.